Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli, çalışan, işçi milyonları ilgilendiriyor. Yeni sistem geliyor. Milyonlarca kişi merakla bekliyordu. Emekli, işçi, memur birçok vatandaşı kapsıyor. Araba sahibi olanlar için de flash düzenleme geliyor. Tamamen değişiyor. Yeni sistem geliyor. Detaylar belli oldu. Öte yandan bireysel emeklilik sistemi 18 yaş kararıyla emeklilik sistemi değişiyor. Yeni uygulamanın kriterleri yakın zamanda belli olacak. Emekli maaşlarıyla da ilgili yıllık gelir sigortası konusunda değişikliklerde son aşamaya gelindi. Bu değişiklikle çeşitli yıllık gelir sigortası ürünleri vatandaşlara sunulacak. Bu konuda haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, saygılarımızla.